I need all of you to fan out and track that thing down now! Drive! There! What the hell? Take it down!
Transformers severler, herkese merhaba. Ben Optimo TR ve yeni bir figür inceleme videosu ile birlikteyiz. Elimizde Bumblebee filmi figürlerinden Stüdyo serisi 57 kutu numaralı Bumblebee var ve Bumblebee Deluxe Boy figürüyle robot formunda karşımızda. Herkese iyi seyirler. Bildiğiniz gibi Cybertron Savaşı'ndan kaçan Autobotların birçoğu evrende farklı gezegenlere dağılmıştı. Bumblebee ise dünyaya gelen ilk Autobot'tu ve dünyaya geldikten sonra özel tim askerlerinden kaçan Bumblebee'nin dönüştüğü ilk araç olan Offroad Jeep'ine dönüşen Bumblebee'nin bu güzel figürü kullanıcılar tarafından oldukça beğenildi. Figürümüz zaten adını da buradan alıyor ve Offroad Bumblebee Stüdyo serisi figürler içerisinde yine sevilen figürlerden bir tanesi. Şimdi gelin bu güzel figüre yakından bakalım. Figürümüz gerçekten detaylarıyla oldukça güzel üretilmiş bir figür ve fake chest anlamında da yine en beğenilen figürlerden bir tanesi. Genel hatlarıyla filmde gördüğümüz Bumblebee görünümüne oldukça yakın bir duruş sergileyen bu güzel figürümüzün detaylarına bakacak olursak baş kısmında Bumblebee'nin klasik hatlarıyla birlikte oluşturulmuş metal renkli yüz hatları, mavi renkli gözleri ve alnının hemen üzerindeki Autobot logosu dikkat çekiyor. Ve tabii ki Bumblebee'nin klasik kulak çıkıntıları da unutulmadan figür üzerine yerleştirilmiş. Yine aynı şekilde kulak uzantıları ile birlikte tatlı ağız yapısı figürümüzün baş kısmında öne çıkan kısımlar. Aşağıya doğru geldiğimizde göğsünün oldukça güzel tasarlanmış olduğunu ve dediğim gibi fake chest uygulanan figürler içerisinde en başarılı figürlerden bir tanesi 57 kutu numaralı Bumblebee figürümüz. Araç formundan gelen ön farları oluşturan kısımlar şeffaf diyebileceğimiz parlak bir malzemeyle yapılmış. Bu çok hoş bir detaylı. Yine aynı şekilde aracın ön mazgallarının oluşturduğu bu görüntü de yine filmdeki görünümü birebir yansıtıyor. Karın boşluğunda çok fazla bir detayımız yok. Ancak genel itibariyle klasik Bumblebee Deluxe figürlerinde gördüğümüz hatlara hemen hemen çok benzeyen bir yapıda. Kollarımız hareketli, farklı eklemlerle istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Dirsekten ve omuzdan oynayabiliyor. Yukarı aşağıya oynatamıyorsunuz yalnız bazı figürlerde olduğu gibi omuzlar sabit. Filmdeki Uygun şekilde araç formundan gelen lastiklerin omuzlardaki yerleşim şekli oldukça tatlı. Bacaklar yine çok güzel detaylandırılmış, harika gözüküyorlar. Kalın yapısı filmdeki görüntüyü ortaya koyma noktasında önemli bir rol oynuyor bacakların. Ayaklar yine aynı şekilde oldukça güzel yapılmış. Bu figürde benim en çok hoşuma giden kısımlar figürün ayakları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi detaylandırma, çizgiler ve mekanik yapılarıyla birlikte oldukça tatlı gözüküyor. Ancak hareket anlamında ayağımızın çok fazla bir kabiliyeti olduğunu söyleyemem. Yani en kötü ihtimalle şu şekilde de pozlayabiliyorsunuz. Ya, tamamen sabit değil ama çok hareketli bir ayak yapısına sahip değil figürümüz. Genel itibariyle de yandan baktığımızda figürümüzün backpack sorunu olmadığını, araç formundan gelen parçaların oldukça güzel bir şekilde katlanarak figürün arkasını oluşturduğunu görüyoruz. Bir de şu direksiyonu da bir yerlere saklayabilselermiş oldukça güzel olurdu ama belki de şöyle içeri doğru katlayarak da şu şekilde kullanmakta sanki daha mantıklı gibi geliyor bana. En azından gizlemiş oluyorsunuz direksiyonu, bu şekilde durması daha hoş durdu sanki. Bacakların arkası boş arkadaşlar. Tekerler o kısma giriyor. Hani çok hoşuma giden bir görüntü değil bu görüntü ama genel hatlarıyla bakıldığında figürümüzün başarılı üretilen bir Bumblebee figürü olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Figürümüzün boy karşılaştırmalarına bakacak olursak öncelikli olarak yine Bumblebee filmi otobotlarından 64 kutu numaralı Stüdyo serisi Deluxe sınıfı Cliffjumper kadraja girdiğinde iki figürümüz bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi yapısal anlamda ve boyut olarak oldukça benzer iki figürümüzün boy anlamında da aynı scale grubunda olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz ve bir başka Bumblebee filmi figürü Stüdyo serisi 46 kutu numaralı Deluxe sınıfı Dropkick'i figürümüzün yanına koyduğumuzda ortaya çıkan görüntü ise oldukça başarılı bir scale duruşu sergiliyor. Gördüğünüz gibi her iki figürümüz oldukça gerçekçi bir boy karşılaştırması bizlere sunuyor. Hatırlayacağınız gibi Dropkick ve Shatter Bumblebee'yi film boyunca adeta kovalamıştı ve filmin sonunda da Bumblebee her iki Decepticon'u da yok ederek dünyayı geçici olarak Decepticon'lardan kurtarmıştı. Bu kez de bir Voyager sınıfı figür olan 38 kutu numaralı Optimus Prime'ın robot formu kadraja girdiğinde ise iki hayat arkadaşının birlikte görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Cybertron Savaşı'nda Optimus Prime ile birlikte Bumblebee önderliğindeki Autobotlar Decepticon'lara olabildiğince direnmeye çalışmışlardı. Hatırlayacağınız gibi Optimus Prime'ın da oldukça başarılı bir şekilde üretildiği bu güzel figürde Offroad Bumblebee'nin yanında böyle bir duruş sergiliyor. Optimus Prime'ı da alıp figürümüzü biraz ortaya alıp sol tarafına Stüdyo serisinin ilk figürü olan Movie serisi figürlerden 01 kutu numaralı Deluxe sınıfı Bumblebee'yi, sağ tarafına ise yine Bumblebee filmi serisi figürlerden 18 kutu numaralı yine Deluxe sınıfı Bumblebee'yi koyduğumuzda 3 figürümüz birlikte bu şekilde bir görüntü sergiliyor arkadaşlar. Cybertron'dan dünyaya geldikten sonra Bumblebee'nin değiştiği 3 farklı formu birlikte karşılaştırdığımızda ortaya çıkan görüntü ise Böyle hemen hemen benzer boyutlarda üretilen Bumblebee figürleri içerisinde 2007 birinci film Transformers 67 Camaro'ya dönüşen versiyonu Bumblebee diğer iki figürümüzden biraz daha cüsseli, biraz daha kalıplı gözüküyor. Bumblebee serisinde ise öncelikli olarak Offroad, sonra da Vosvos diyebileceğimiz araca dönüştüğü versiyonuyla Bumblebee figürleri oldukça benzer bir boy oranına, omuz ve baş hizalarına baktığımızda ise söylemek mümkün arkadaşlar. 3 Bumblebee'miz birlikte oldukça tatlı bir görüntü sergiliyor gördüğünüz gibi. Ve son olarak Stüdyo serisinin en iddialı figürlerden bir tanesi olan Blitzwing'in Voyager sınıfı figürü ekrana girdiğinde işte iki figürümüz birlikte böyle görünüyor. Bildiğiniz gibi Kanyon Atak sahnesi olarak geçen bu sahnede her iki karakter oldukça çekişmeli dövüş sahnelerinin başrolünü oynamışlardı Bumblebee filminde ve Blitzwing'in kol bıçağıyla Bumblebee'de ses işlemcisini kaybederek konuşma özelliğini yitirmiş ve hepimizin hafızalarına kazınan o arı seslerini çıkardığı dönemler Bumblebee için başlamıştı ve figürümüzün boy karşılaştırmaları bu şekilde. Tam da bu sahneyi gösteren muhteşem arka planla birlikte bu güzel figürü sergilemek isteyen kullanıcılar işte Bumblebee'yi stüdyo arka planı ile birlikte koleksiyonlarında saklayabiliyorlar. Oldukça da hoş ve güzel bir görüntü ortaya çıkıyor ve robot formu ile ilgili son detay olarak da kutusundan çıkan tek aksesuar olan bu silah çok fazla detaylandırılmamış. Hatta biraz da böyle kahverengiye çalan bir gri ile birlikte figürün üzerindeki renklerden biraz daha farklı üretilmesiyle onu da sizlerle paylaşmış olalım. Kullanımı çok basit. Figürümüzün elindeki işte bu yuvaya buradaki çıkıntıyı bu şekilde yerleştirmek suretiyle Bumblebee'yi silahına kavuşturabiliyorsunuz işte böyle ve sanki kolu bu silaha dönüşmüş gibi bir yapıyla birlikte olması benim hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi, güzel detaylardan bir tanesi üreticiler açısından. Baktığınız zaman silahın kol sanki silaha dönüşmüş bir hava katarak figürün daha agresif, daha gerçekçi bir görüntü sergilemesini sağlıyor arkadaşlar. İşte silahıyla da Bumblebee böyle bir duruş sergiliyor ve robot formu ile ilgili detayları bu şekilde. Şimdi de figürümüzün araç formuna dönüşümüne hep birlikte bakıyoruz.
Ve arkadaşlar, Transformers Studio Serisi 57 kutu numaralı Offroad Bumblebee'nin araç formuna dönüşümünü tamamladık. Gerçekten çok çok güzel üretilmiş. Detaylarıyla tıpkı robot formunda olduğu gibi araç formunda da oldukça başarılı bir üretim olduğunu söylemem gerekiyor. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir görüntüsü var. Küçücük minnak bir offroad jeep görüntüsüyle Bumblebee gerçekten iyi üretilmiş figürlerden bir tanesi. Bunu bir kez daha görmüş oluyoruz. Üreticilerin de hakkını vermek lazım. Şimdi araç formumuza yakından bakalım. Ön tarafında klasik bir offroad jeep görüntüsü. Ön mazgallar hemen dikkatimi çeken ilk kısımlar oluyor. Tampon oldukça güzel yapılmış. Siyah renkli plastik bir malzemeyle yine de şık duruyor. Böyle demirvari bir görüntüsü var. Benim hoşuma gitti. Farları şeffaf, sert bir plastikten yapılmış cam gibi bir görüntüsü var. Çok güzel. Bu benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok tatlı gözüküyor. Yine ön kaputta oldukça güzel ve çamurluklarla beraber dediğim gibi klasik bir offroad jeep görüntüsü. Ön tarafında aracımızın yandan baktığımızda ise kapısız oluyor genelde bu tarz araçlar, biliyorsunuz arkadaşlar. Yine orijinal görüntüde olduğu gibi gerçekçi bir Jeep görüntüsüyle dağ araçları, arazi araçları şeklinde de adlandırabiliriz. Bu tarz Jeep'leri çok çok eski model arabalardır. Şöyle 1970'lerde 80'lerde kullanılan, günümüzde de çok fazla rastlayamadığımız bir araç tipi arkadaşlar. Lastikler oldukça güzel tasarlanmış. Birçok stüdyo serisi figürde maalesef Şu olayı ben bir türlü sevemedim. Hani şu plastiği güzel siyah yaptınız. Şunu da bir siyah boyalı olsaymış ya da ona göre bir müdahale yapılsaymış daha tatlı durabilirmiş arkadaşlar. Hani belki de figürde eleştirebileceğim araç formu ile ilgili tek nokta bu. Yine yan taraftan baktığımızda robot formundaki kol görüntüsü hemen şurada çok bariz bir şekilde gözükmesi yine beni biraz rahatsız etti. Arkadan baktığımızda aracımızın yedek lastik görüntüsü temsili olarak hemen buraya konulmuş. Yedek yakıt depomuz oldukça güzel ya da yakıt bidonu gibi de adlandırabiliriz. Tampon temsili bir kabartma şeklinde buraya işlenmiş. Ancak farları, arka stop lambaları ya da adlandırabileceğimiz bu kısımların kırmızıya boyanması benim hoşuma gitti. Gayet güzel çünkü genelde buraları boyamıyor üreticiler. Üst taraftan baktığımızda aracımızın genel görüntüsü ve koltukları ile beraber aracın iç yapısının detaylandırılması gerçekten çok iyi düşünülmüş. Direksiyonu çok tatlı gözüküyor burada. Aracın ön paneli de yine hemen burada oldukça güzel detaylandırılmış arkadaşlar. Şuradaki vites boşluğu ya da torpido boşluğu diye adlandırabileceğimiz kısım da yine güzel düşünülmüş. Ön cam şeffaf, oldukça güzel arkadaşlar. Yine ön taraftan da baktığımızda çok güzel bir görüntü ortaya koyuyor ve figürümüzün araç formunda genel görüntüsü bu şekilde. Büyük oranda başarılı bir üretim olarak adlandırabileceğimiz figürümüzün hemen her koleksiyoncuda olması gereken figürlerden biri olduğunu söylememiz lazım arkadaşlar. Oldukça başarılı. Son olarak figürümüzün aksesuarının araç formunda nasıl storage edildiğine bakalım. Figürün alt kısmında hemen şuradaki boşluğa silahın namlusu arkaya bakacak şekilde yerleştirip dik bir şekilde koyarak şuradaki çıkıntıları şuradaki çeltiğe yerleştirmek suretiyle işte böyle takıyoruz arkadaşlar. Yalnız çok sağlıklı bir giriş yapılabildiğini de söyleyemem. Birazcık uğraşmak gerekiyor. Evet, işte böyle. Bu şekilde storage edip araç formunda da aksesuarını sağa sola koymadan aracın üstünde depolayabiliyoruz arkadaşlar. Ve böylece bir figür incelememizin daha sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha çok insana ulaşmamız konusunda bana yardımcı olmak için videoyu paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki figür incelemesinde buluşuncaya dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve her zaman Optimo TR ile kalın.